Sevgili YouTube, ben Burak Baysan. Last Memory adlı oyunumuzu ve hep birlikte inceleyeceğiz, deneyeceğiz, beğenirsek bitireceğiz. Ancak e, çok geniş, çok büyük bir oyun gibi durmuyor. Muhtemelen e, bir yarım saatlik falan bir oyun gibi bir şey olabilir. Geçen gün denediğimiz Post Void gibi. Post Void'de sekiz dakikada sona ulaşabildiğim bir oyundu ama oraya ulaşmak muhtemelen saatlerini alıyordu. Bunda da fiyatı çok uygun yapmışlar. on liralık bir fiyatı var. beş liradan başlıyorsunuz. Ben herhangi bir şey yapamıyorum. Bölüm seçtik. Sanırım on bölüm mü vardı totalde? Herhalde on bölüm gibi bir şey. Biz... Bir de oyun Türkçe dil desteği var. beş yirmi beşe düşmüş on liradan. Kapı açma, zıplama, eğilme. Şunu hemen yapalım. Biz böyle bir ışık pırıltısıyız. Tam olarak hikayeyi bilmiyoruz. Hiçbir şey anlatmadı oyun bize oyunun girişinde. Bakacağız bakalım neler oluyor. Atlama için kullanın. Çıkıntıları yapış, yapışabilirmişiz. Aa bak yapıştım şu an. Ama şöyle bir şey var mesela, ses efekti hiç koymamışlar sanki. Sanki ses efekti hiç koymuyor. Bir de şöyle bir şey, sanırım bölümün her öldüğümüzde bölümün başından başlıyormuşuz gibi bir hissiyat verdi bana. Emin olamadım ama şu anda. Neyle yapışacağız peki? Önceki oyundan daha iyi duruyor. Evet, hani önceki oyun dediğimiz bu arada YouTube siz muhtemelen zaten görmüş olacaksınız. Steam adlı bir oyunu incelemiştik. Oyun bayağı tıp. Dur o sıra sende haberin olsun. Daha devam ederse sen de git. Biraz. Atlama konu oyuncu çıkıntıları yapışabilir. Nasıl yapışacağız peki kanki? Bana bunu söylememişsin. Türkçe dil desteği var eyvallah. Ama nasıl yapışacağız mesela? Çiftle değil. Bana verilen bilgiler sınırlı kardeşim. A D hareket, C C T, space atlama. Evet. Acaba basılı tutuyorum ama olmuyor. Kapı açmayı da aynı tuşa koyardım ben. Yani mantıken öyle olmalı ama denedim olmadı. Space ile kapı açmayı aynı anda basacağım yani.
Oha, aynı anda bastım ama hala hangisi olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Oyunun atmosferi ilginç şekilde hoşuma gitti. Hani indie platforma göre boyutlu olarak tasarlanmış. Gayet tatlı duruyor. Ama hikaye olarak ne oluyor onu bilmiyoruz. Çok da bir şey anlatmadı oyun bize. Ama ben bu tarz oyunları seviyorum mesela. Daha önce Phobia falan oynadıysanız Inside'dır, The Seventh Sector'dır ki Seventh Sector'ı kesinlikle izlemediyseniz arkadaşlar YouTube'da var. Seventh Sector inanılmaz güzel bir oyundu. Bak kamera yaklaşımları falan mesela diğer Beam'le kıyaslarsak çok güzel abi. Türkçe çevirileri çok iyi değil ama anlaşılır. Sanırım daha deminki tutorial kısmıydı. İlerleyelim. Ses verebiliriz sanki. Ve oyun çok basit tasarlanmış arkadaşlar. Kullanım falan. Ben tek kişinin yaptığı bir oyun olabilir diye tahmin ediyorum. Araştırmadım. Çok da işin aslı böyle şeyleri kim yapmış falan diye bakmıyorum. Ben genelde oynayıp ona göre yorumluyorum. Hep birlikte oynuyoruz. İlk defa oynuyorum. Ben ilk oynadığımda tepkileri sizlerle paylaşıyorum. Kendi düşüncelerimi. Daha önce de oynayıp ona göre hareket etmiyorum. Space bu arada abi. Mouse değil. Onu da öğrendik. Son hatırayız biz herhalde. Aa, ben beğendim abi. Şu an için gidiyor. Müzikleri başarılı. Burada bir gariplik var ya. Buraya tırmanabiliyoruz. Buraya tırmanamıyoruz. Okey.
Karamsar evet. Ama bence bu tarz oyunların zaten karamsar olması gerekiyor arkadaşlar. Hani onun haricinde eğer karamsar olmasını istemiyorsan gideceksin Ori falan oynayacaksın ki onda bile çok karamsar muhabbet var. Dark. Müzik sesi bir anda çok yükseldi ya. Durduramıyorum. Burada bir kol mol bir şey mi vardı acaba diye bakıyorum da acaba hani platformların tamamı oynuyor mu? Ori'yi ben çok beğenirim. Bu arada YouTube'da var o da. Aynı zamanda izlemek isterseniz yirmi iki bölümde falan bitirdik Ori'yi. Ama buraya çıkamıyorum abi. Hani son böyle noktadan zıplıyorum. Çıkamıyorum ve bu beni birazcık kafamı karıştırdı. Bir ileri gideceğim. Belki burada aslında bir şey yoktur. Yok abi. Bir kamerayı kapattım chat. Geliyorum az sonra. Taş falan atamıyor muyuz? Buradaki kola. Şöyle bir durum var. Burada bir kol göremiyorum. Hani bana diyor ki sadece küpü it. Bu zaten bu oyun puzzle üzerine yapılmış arkadaşlar. Çözmemiz gereken puzzle'ı acaba küpü tamamen sonuna kadar itecek miyiz? Mesela öyle bir şey de olabilir. Bazen mantık hatası olabiliyor bu tarz oyunlarda. Burada acaba zıplanacak bir yer daha mı var? Hayır. Gözden neyi kaçırıyoruz acaba? Arkadaşlar şu zamana kadar oynadığımız, denediğimiz oyunların tamamına, bitirdiğimiz oyunların tamamına ünlem liste yazarak ulaşabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Başardım bu arada. Ha! Böyle en tam böyle düş, düşmeye yakın basmamız gerekiyormuş.
Oğlum ben oyunu beğendim bu arada chat. Bu oyunu bitiririz gibi geliyor. Bak efektleri belki hareket efekti cartımız curtumuz yok ama müziği ve işte ortamın efektleri vesaire gayet başarılı. Ses çok mu yüksek oyunu şu an? Bir daha kısabiliriz. Bir anda yükseliyor arkadaşlar ses. Gerçekten kontroller bir tık daha iyi olabilirmiş. Yani hani mesela sağ havaya zıplıyorsun, havada yön değiştiremiyorsun. Ama oyunu beğendim. Kontrolleri de iyi olsaymış çok daha güzel olurmuş ama. Of. Evet. Gerçekten off yani. Abi baksana. Come on. Yürüyebilirsin ya. O kadar zor değil bence. Herhalde hatırasın oğlum sen. Neyin yavaş yavaş kalkıyorsun? Kalk lan. Kalk. Uç. Dedim geriden zıplayayım. Zıp zıp zıplarız diye ama bu sefer de yemedi. Oyun zor bir oyun olacak belli ki. Bak mesela Beam'de o bundan önce denediğimiz oyunda böyle bir heyecan yaşatmıyordu. Şimdi mesela orada ruha yakalanacağım falan diye tırsıyorum. Oyunda ses yok, efekt yok, bir şey yok belki. Bak sonuncu da niyeyse çok ileri atlıyor. Yani hani sonuncu da nedense çok ileri atlıyor abi. Bakalım. Bunu çözeceğiz.
Abi sonucu da çok ileri atlıyor ya. Orada bir, bir geri mi gitmem lazım? Öyle bir şey yapmam lazım benim sanıyorum. Orada bir şey ayarlamışlar. Özellikle insan düşsün diye yapmışlar yani. Lan git. Bu sefer geçtik. Bu sefer geçtik. Chat. I believe I can fly. Hadi come on. Bir de, bir de titreme koymuş ekranı. Çıldıracağım şimdi. Çok yakındı lan. Bir kere daha zıplayabilseydim. Bir kere daha. Bence iyi mantıklı karar olmuş Umut. Herkesin kendi hesabı olmalı bence de. Abi o titreme olmasa... Ah be, güzel yapmışlar. Başarılar. Hayır! Ya Allah belanı vermesin. Titretme şu ekranı. Titretme. Seni kuzeninle aynı oyuna düşenlere sabırlar diliyorum Umut. Morgana ile on dört kez nasıl ölünebiliyor bilmiyorum. Abi zıplar mısın ne olur? Lütfen. Evet. What the fuck? Giden buradan hadi. İncir gitsin bence de. Bu sefer geçiyoruz abi. Bu sefer geçiyoruz. Come on. Hadi. Zıpla. Kaşarlığın lüzumu yok, zıpla. Ekran bir titremesin ne olur ya. Acık titresin ya da bak. Fıtı. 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 Aa! Tamam, sakinim. Gayet sakinim. Çilim abi. Çilim çilimim şu an hatta. Gayet çilim çilimim ya.
Yes. Yes, çilim çilim olmak bunu gerektiriyor arkadaşlar. Çilim çilim oynarsanız geçiyorsunuz. Fıtı atlayışıyla. Git lan ruh, hadi. Yürü kardeşim, yürü. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Gelemiyor musun? Ha? Kaşar. Hadi. Ananı avradı. Ben geçebiliyormuşum. Aa chat. Chat, ben geçebiliyormuşum oradan. Abi ben nasıl geçebiliyorum onun içinden o geçi? Ananı avradından dolayı ya. Ben hoş geldin. Abi nasıl ya? Ben niye geçtim ki içinden? İnanamıyorum ya şu an. Niye peki? Madem geçebiliyorum duvarlardan, buradan da geçeyim abi. Bak bu benim için mesela eksi bir, bir eksi puan yedi benden şu an. Güzel bir lur geçecektim. Kırmızı anıyla. Acaba neyin anısı yani? Hani acaba? Şiven yapma Şiven. İnsanları sabah sabah acıktırtma ne olur. Arada ben de kaynıyorum sonra. Fıtı. Bence güzeldi. Level iki. Kaç tane şey var? E, level var ki acaba? on üç müydü? on iki miydi? Öyle bir şeydi herhalde. Evet. Diyorum öyle bir şeydi. Abi atmosferleri güzel bu arada. Her yerin farklı bir atmosferi, farklı bir müziği var. Ben bu dark havadaki bu tarz oyunları seviyorum. Ananı. Abi sen ciddi misin ya? Honda zıplamamız gerekiyormuş. Son taraf çiftliymiş abi. Buralar tekli tekli düşüyor. Zıplar mısın ha? Son taraf ikili düşüyormuş.
Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şaka yapıyorsun. Şu an şaka yapıyorsun. Şu an şaka! Yapmıyormuş şaka. Aa! İyi tamam. Üstümüze düşmedi, güzel. Ne oluyor lan? Ay ananın. Abi oyun sürprizlerle dolu. Evet. Sen de düş. Sen de düş. Hayır! Şaka şaka. Şaka tabii ki yani oyun. Kaşarlı oyun tabii. Gelme diyorum. Başka ne var acaba ya? Oyun tuzaklarla dolu arkadaşlar. Fıtı. Fıtı. Koşmaya korkuyorum ki bir şey gelecek başıma. Ha gelmedi. Ay ya, ne oluyor? Tamam iyi bir şey olmuyormuş. <laughs> Abi ananın. Geçtik diyorum. Tam geçtik diyorum. Başımıza bir şeyler geliyor. Fıtı. Bir. İki. Bundan sonrasını bilmiyoruz abi. Üç. Sürpriz diyecek. Şimdi kafama bir şey girecek. Kesin. Ha taş kıpırdı. Lan! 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 Bir dakika. Böyle anlaşmamıştık.
Ne yapacağız lan burada? Alo. Ne yapacağız burada chat? Döner misin? Anılarımla neleri kıpırdatıyorum bak. Öyle bir anım, anıyım ben. Amanın anı. Ne oldu? Tebrikler, bu düzeyde bir bellek buldunuz. Allah Allah. Anın. Amke yavaş yavaş. Şaka şaka. Şaka şaka. Biliyorum şaka hepsi. Ölmeyelim lan. Ölmeyelim arkadaşlar. Ne olur ya. Fıtı. Atlayışıyla biliyorsunuz. Fıtı. Fıt. Fıt. Fıtı. Evet başardık, güzel. Aha. Burayı bitirdik. Gayet lak diye bitirdik yani. Level üç bitmiş. Sevgili YouTube, bölümün ilk bakış videosunun böylelikle sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ben bu oyunu bitirdim. Beğendim. Hoşçakalın şimdilik. Abone olmayı unutmuyorum.